Gözünüzle, kulağınızla, aklınızla, fikrinizle Allah'ın kitabına teslim olun. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine teslim olun. Kitap ne diyorsa öylece bir hayat yaşayın. Peygamber sizden nasıl istiyorsa öylece bir hayat yaşayın. Hiçbir şeyi bu kitabın ve Peygamber Aleyhisselam'ın, yani bu kitabın pratiği olan Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinin önüne geçirmeyin. Ne kendi fikirlerinizi, ne kendi ideolojilerinizi, ne kendiniz gibilerinin fikirlerini, anlayışlarını, değer yargılarını bu kitabın önüne geçirmeyin. İşinizi, aşınızı, dükkanınızı, tezgahınızı, mesleğinizi, meşrebinizi, grubunuzu, cemaatinizi, liderinizi, üstadınızı, şeyhinizi bu kitabın önüne geçirmeyin. Bu kitabın önüne hiçbir kitabı geçirmeyin. Peygamberin önüne hiçbir örneği geçirmeyin. İşte meclislerde elinizden bırakmayıp sürekli okumaya çalıştığınız şu kitaplarınızı bir kenara koyun. Allah'ın yasal örneği olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a alternatif örnek bildiğiniz şahsiyetleri de bir kenara koyun. İşte şu ana kadar gördük ki onlar bizi adam etmediler. Onlar bizi istenilen noktaya götürmediler. Onları bir kenara koyun. Aklınızla, fikrinizle, gecenizle, gündüzünüzle, işinizle, aşınızla Allah'ın kitabına sarılın. Hiçbir endişenizi bu kitabın önüne ve Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinin önüne geçirmeyin.